Selamlar Futbol Ofisi ailesi. Tekrardan hoş geldiniz. Fenerbahçe Konyaspor karşılaşmasının maç sonu yayınıyla birlikteyiz. Kapakta da görmüş olduğunuz üzere ilk yarı özelinde özellikle 4-4'lük bir Fenerbahçe performansı izlediğimizi belirtmek isterim. Tabii burada Konyaspor'un da etkisiz performansı gerçekten göz kamaştırıcıydı. Yani gerçekten yani hiçbir şey yapmaz mı bir takım ilk yarıda? Hiçbir mücadele ortaya koyamadılar. Çok kolay top kaybettiler. Basit bir iki pası bile bir araya getiremeyen bir takım görüntüsü vardı. Dersimli kardeşim gelmiş, hoş gelmiş. Merhabalar. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Gerçekten iki pası yapmakta zorlanan bir Konyaspor ve kendi ön alanı, kendi birinci bölgesinde Konyaspor, hatta ikinci bölgesinde de ekstra olarak çok fazla da top kaybı yaptı ilk yarı özelinde. Ve bunları ilk birkaç pozisyonda değerlendirmemesine rağmen Fenerbahçe Talisca ile öncelikle çok net bir pozisyondan yararlanamadı. Kerem Aktürkoğlu'nun sol çaprazdan kestiği, içeri doğru verdiği topta Talisca kaleciyle karşı karşıya kalmıştı. Bugün Konyaspor adına en başarılı diyebileceğimiz Bahadır, kaleci Bahadır'ın performansı. Bu pozisyonlardan birkaç tane de pozisyon kurtardı ilk yarı özelinde. Net pozisyonlardı bunlar arkadaşlar. Daha sonrasında Fenerbahçe pozisyonlar bulmaya devam etti. Hızlandırdı oyunu. Daha sert mücadeleci, iyice Konyaspor'u kendi sahasına mahkum etti. Ve netice itibarıyla futbol bir hatalar oyunu olduğu için bir hatalı hamle sonucu Uğurcan'ın Duran'ın Aşil tendonuna doğru ufak bir teması oldu. Orada penaltıyı kazandı Fenerbahçe ve Talisca'yla da golü buldu. Yani iyi bir performansı vardı Fenerbahçe'nin ama bu maç özelinde hani Konyaspor'a daha çok değinmek <laughs> gerekebilir. Yani ben Konyaspor'u hiç beğenmedim. Yani Antalya keza Konya, bu takımları gördükçe hani bu camialar büyük camialar, taraftarları olan kulüpler. Yani üzücü bir tablo. İkinci yarıda biraz temposu düştü Fenerbahçe'nin. Bu da doğal bir refleks olarak 3-0'lık bir skor almışsın. Netice itibariyle yavaş yavaş savunmanda pas yapıyorsun, orta alanda pas yapıyorsun, oyunu yavaşlatıyorsun. Ha, bunun neticesinde birkaç çaldığı topla Konyaspor pozisyonlar bulabildi. Yani maçın son 20 dakikasında özellikle ceza sahasının içerisine girdiği birkaç pozisyon da var Muleka'yla.
Bardi ile etkili olduğu bir frikik pozisyonu var. Ederson'u da bu arada tebrik etmek lazım. İlk yarıda Konyaspor'un en etkili vuruşu aslında. Kaleye çok uzak bir mesafeden Muleka kaleciyi önde görünce deneme yaptı. Ederson köşeden çıkarttı o pozisyonu. İkinci yarıda da Enis Bardi'nin çok etkili bir frikiğini köşeden çıkarttı. Birkaç tane de kaleyi köşeleri tutan toplarda iyi müdahale oldu oyuna. Yani 4-0'lık bir skorda Ederson'un da payı var gol yememesi açısından. Çünkü ikinci yarıda rehavetle beraber Fenerbahçe'de birkaç pozisyon vermişti. Yani Brann maçında gördüğümüz tablonun aslında bir benzeri. Yani o maçta da etkili başlamıştı Fenerbahçe. Yani ilk 45 dakikada skoru alabilen bir Fenerbahçe görüyoruz son haftalarda. Bu hafta da ilk yarıyı 3-0 kapatırken ya rakibin gol beklentisi istatistikleri de vereyim ekrana bu arada. Ufaktan hem puan durumunu da paylaşmış oluruz. Şöyle istatistiklere baktığımızda ilk yarı özelini bir açacağım arkadaşlar. İlk yarıda 3 gol beklentisi var. 2.99 gibi bir gol beklentisi var. 3 golün üzerine bu. Yani büyük şans yakalamış ekstradan 3 tane. Hani bayağı net pozisyonlar çıkarttı Bahadır. Bir pozisyonda üst üste 2 tane bacağıyla çıkarttığı pozisyonlar var. Artık son hamle olarak 14 tane toplam şut çekmiş ve bunların 8'i kaleyi tuttu Fenerbahçe'de ilk yarıda. Ceza sahası içerisinde çok fazla topla buluştular. Rakipte yaptıkları preslerde çok fazla top çaldılar. 12 tane top çalması var ve bunların birçoğu atak oldu arkadaşlar. Yani savunmadan çıkarken Fenerbahçe'nin yaptığı ilk uzun top orta sahada, ardından gelen kısa toplarla böyle seri paslar, tek top oyunu etkili oluyor. Kanatları kolay kaçırıyorlar. Buralardan çok etkili pozisyonlar yakalıyorlar arkadaşlar. İlk yarı özelinde dediğim gibi ceza sahası içerisinde de çok fazla topla buluştu. Konyaspor'un maç genelinde yani biraz problemli olduğunu söyleyebiliriz. Yani denemeleri oldu genelde maç içerisinde ama şu tablo ikinci yarıda artık oluşmuş bir tablo. Buna biraz Fenerbahçe izin verdi arkadaşlar şut vurmasına. Genel tabloda toplam şut 17'ye 17 görünüyor ama skor 3-0 iken artık ikinci yarıda biraz rehavet mi dersiniz, aktif dinlenme mi dersiniz? Oyundan biraz yavaş yavaş çekildi Fenerbahçe, temposunu düşürdü. Onu söyleyebilirim. Arda gelmiş. Arda Fenerbahçe ilk yarı mükemmel oynadı. Bahadır olmasaydı kalede ilk yarı 6-7 olurdu. Konyaspor ikinci yarıda oyunu oynasaydı. Aynen biraz da onu işte ikinci yarı Fenerbahçe izin verdi gibi ya. Tempo düşürdü Fenerbahçe çok fazla. Oyuncu değişiklikleri de oldu. Bütün değişiklik haklarını kullandı. Yani ben Bu bahis olayı falan çok etkiledi Konya'yı. İki tane oyuncusu sanırım işte Endao'yla Adil oradan problem yaşıyor. Artı bak bu maçın sonunda Jevtovic geri döndü. O sevindirici. Ben Jevtovic'li bir 11'in daha iyi olabileceğini, belki de Çağdaş Atan'ın da ileriki dönemlerde Adil falan da döndüğünde üçlü tercihine geri döneceğini düşünüyorum. Ya bu şekilde 4-1-4 gibi bir düzenle Anzuana'dan hiç verim alamıyorlar arkadaşlar. İkinci yarı belki de fark eden faktör Konyaspor adına buydu. Muleka'yı biraz daha içeri aldı. Hücum esnasında savunmayı üçledi. Kanat bek performansı olarak Anzuana daha etkiliydi. Muleka alan bulabildi kendine. İçeri bindirmeleri oldu. Oralarda birkaç pozisyon bulabildi. Yani biraz tercihleri artık ona göre yapması gerekiyor bence. Bir Bazur falan da iyileşirse ileriki dönemlerde Bazur, Adil dönecek. Bildiğim kadarıyla onun da 45 gün diye biliyorum. Belki de daha fazladır ama Endao'nun çok uzun. Endao artık yok. Belki bir ileri öne bir transfer ihtiyacı olabilir Endao'nun yerine. Tekrardan bir üçlü formasyon. Çünkü Başakşehir'de de üçlüyü deneyen bir hocaydı. Ya bunda çok böyle kalıp fikirleri yok Çağdaş Atan'ın. Sergen Yalçın bunu çok denemiyor. Hiç denemiyor hatta üçlüyü ama Çağdaş Atan bunu deneyen bir hoca. İleride bence deneyecektir. Aynen. Yani temposu çok düştü Fenerbahçe'nin. Ondan dolayı biraz Konya ağırlığını koydu. Ya çok ile 3. bölgede toplanmıyor ki Konyaspor yani. Çağdaş Atan geldiğinden beri bu 4-1-4-1 oyununa ya takım çok alışık değil. Anladın mı? En kötü 4-2-3-1 oynatıyordu Recep Uçar. Yani 4-1-4-1'i o Jinjo da kaldıramıyor mesela. O da erken bir sarı kart gördü mesela. Temposu onun da düştü. Kartlar etkili oluyor bu tip maçlarda. Yapacağın hamleyi tam anlamıyla yapamıyorsun. Orta sahası çok yumuşak. Orta sahası ve stoper göbeği de sıkıntılı. Kalusic bir nebze idare eder de hani ana kadroyu arıyorlar. Yani eksikleri bayağı etkiledi Konyaspor'un. Biraz zamana ihtiyacı var. Hani Çağdaş Atan bırakır mı, görevden alırlar mı bilmiyorum ama Konyaspor'un hani hoca değişikliklerinden bağımsız olarak biraz zamana ihtiyacı var. Transfere de ihtiyacı var. Yani Endao'nun yerine bir tane adam bulabilmeli. Üçlü oynayabilecek şekilde stoper hattını tekrardan kurabilmeli. Adil dönmeli, Bazur dönmeli. Yani Jevtovic'i o göbeğe yerleştirebilir mesela. Jinjo'yu da 6 numara kullanır. Yani ben aslında iyi bir kadroları var ama eksiklikleri çok fazla hissediyorlar ya.
Yani buldu zaten. Şu anda puan durumuna da bakalım. Puan durumunda zaten aşağılara geliyor yavaş yavaş yani. Bak 12. sırada arada kaç puan var? Küme düşme hattıyla 2 puan var. Sen bu hafta kimle oynuyorsun? Kayserispor değil mi? Kayserispor'la oynuyor. Kayserispor'u yenerse seni geçecek. Kendi sahanda maç. Yani mutlaka bence kazanmayı düşünecektir Konyaspor. Ama şu tablo, ilk yarıdaki tablo hiç hoşuma gitmedi benim Konya adına. Fenerbahçe'de üstüne koyarak gidiyor. Fenerbahçe kimle oynayacak gelecek hafta? Bir de ona da bakalım. Şöyle. Fenerbahçe'de Eyüp'le oynayacak. Eyüp'ü yenebilecek işte yani bu oyunda. Eyüp'te de çünkü sağ bekte sol bekte yaşadıkları sıkıntılar var. Sakatlıklar, cezalar falan vardı. Mujakic dönüyor gerçi de. Orta sahası da çok sert bir orta saha değil. Kerem Demirbay vesaire var orta sahada. Çok sert bir orta sahası yok. Yani orta sahada oyunu kazanır diye düşünüyorum ben. Fenerbahçe çok da gol pozisyonu bulur gibi geliyor bana. Yani benzer özellikle bir dizilim var. Hani Eyüpspor'da 4-2-3-1 gibi diziliyor. O orta saha zafiyeti, iki kişinin yumuşak kalışı, kanatlarının da bu defansa çok yardıma gelen oyuncular değil. Yani kanat bekte de şey oynuyor. Serdar Gürler oynuyor. Calegari'nin durumu belirsiz. Yani orada da bir 3 puan hiç uzak değil Fenerbahçe'ye. Onu belirtebilirim. Güzel de bir oyun ortaya koydular ilk yarı özelinde özellikle. Maçın adamı Marco Asensio olmuş. Genel olarak kadroları değerlendirdiğimizde yani tablo zaten ortada. Yani şurada Bahadır 6.1 alıyor ama ilk yarı bu ortalaması 7 idi mesela. Yani 3 gol yerken 3-4 tane de kurtardı, 7 idi. İkinci yarı kalesine çok top gelmedi. Gelen topta da kontrol edemeyince puanı biraz daha düştü. Yani olumlu bir şeyden bahsetmek şu an için Konyaspor için zor. Ama Fenerbahçe üstüne koyarak gidiyor. Eksikler var. Eksiklere rağmen bu oyun bence iyi. Recep Uçar kovuldu ama daha iyi kadroya gitti. Evet. Yani Çaykur'un kadrosu iyi bence. Başarılı olacak orada. Bir geçen sene kadrosuna bakar mısın? Vallahi iyi bir oyun vardı Recep Hoca'yla. Ya bu sene başında da iyiydi Arda. Yani bu sene başında da iyiydi. Yani o sakatlıklar işte Bazur sakatlandı. Adil sakatlandı sezon başı bu cezadan da evvel. Jevtovic sakatlandı. Uğurcan da aynı dönemde ilk oynadığı maçta bir sakatlık yaşadı. Stopersiz kaldı takım. Yani üçlü stoperi oynarken, üçlüyü oynarken bir anda takım stopersiz kaldı. Jevtovic artı orta sahaya da takviye verebilen, kafa toplarında da duran toplarda da etkili. Hem savunma anlamında hem gol anlamında. Yani onun özellikle eksiği. Yani orta sahada Melih İbrahimoğlu mesela iyi performans gösteriyordu. Yani onlarda çok düşüş var diyemem ama bu Björlü bana göre Yani orta saha anlamında çok ileriye dönük oynayabilen bir oyuncu değil. Savunma anlamında belki biraz iyi olabilir ama senin çok fazla zayıfın var. Hani Melih İbrahim'in yanına ben olmuyor diye düşünüyorum Björl'ü. Farklı bir şeyler denemesi lazım. Belki oraya bir 8 numara transferi ya da 6-8 oynayabilecek bir transfer. Ya da Jinjo'yu işte göbeğe çekeceksin. İkili 4-2-3-1'e döneceksin ya da 3-4-3 gibi bir dizilim tercih edeceksin. Yani bu sakatlar cezalılar döndükten sonra. Çağdaş Atan üzülmüştür. Rize'yi keşke bekleseydim diye. Şimdi Antep'i bekliyor mudur acaba? Ben <laughs> Bunlar paso durak değiştiriyor ya. Yani ilginç. Çok garip camialar yani camialar diyorum. Yani bu teknik direktörler diye sürekli bir değişiyor. Sürekli bir hamle. Yani kimse de sıkılmıyor bundan yani. Geçen hafta sen atıyorum Kasımpaşa'daydın, bir geliyorsun Rize'nin hocası oluyorsun falan gibi yani. Sallıyorum şu anda. Yani ilginç. Yani hak ettiği bir galibiyet aldı arkadaşlar. Açık konuşmak üzere yani ben Konya çok kötü bir mücadele sergiledi ya. İlk yarı hiç yoktu. Hatta ben canlı yayınını da yaptım bunun. Yayın içerisinde söyledim, nabız yok, nabız. Nabız gelecek önce yani. Nabız verecek ya, bir hareket, pozisyon, bir şeyler yapacaksın yani. Maalesef olmadı. Arkadaşlar yayınımı çok uzun tutmayacağım. Muhtemelen bugün internette bir problem var. Bildirimler de gelmiyor. Sıkıntılı bir süreç bizim için herhalde. Bugün bir sıkıntı var, çözemedim tam. Dediğim gibi Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Gelecek haftada Eyüpspor'la karşılaşması var. Güzel bir karşılaşma olmasını diliyorum. Moralle gidiyorlar. Konyaspor özelinde de çok önemli bir Kayseri Spor'u ağırlayacaklar. Artık küme düşme hattına biraz daha yaklaştı. 2 puan fark var Kayseri ile. Kayseri için de çok kritik bir maç olacak. Eksiklikler var hala Kayseri'de. Buradan Konyaspor faydalanabilir mi? Göreceğiz. Güzel bir hafta diliyorum hepinize. İyi bir pazartesi oldu. İyi bir açılış yaptık. Spor Toto yayınımızı da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar.